Herkese merhabalar, ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere belki de daha önce denemediğiniz 5 dakikada hazırlayıp sofraya koyabileceğiniz harika bir tarif vereceğim. Tarife başlıyorum. Orta büyüklükte bir portakalı ortadan ikiye böleceğim. Sadece yarım portakal kullanacağım. Sizler için portakalın gramını da tarttım. Tam 125 gram portakal kullandım. Kabuğunu böyle kalın olacak şekilde derince soydum. Portakalı küçük parçalara ayırıyorum. Doğradığım portakalımı çırpma kabıma koydum. 2 adet yumurtayı da üzerine döküyorum. Blenderımla bir güzel karıştıracağım. Daha önce denemediyseniz mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten şahane oluyor. İyice tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Şimdi tel bir süzgeçten geçireceğim. Döküyorum ve kaşıkla bu şekilde güzelce süzdüm. Süzmüş olduğum harcımın üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı bal. Çırpıcımla güzelce çırpıyorum. 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Ununu eleyerek ekleyin lütfen. 90 gram un kullandım. Bir su bardağından bir parmak eksik diyebilirim. Yarım paket vanilya ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekledim ve eliyorum. Tekrar hamurum güzel bir kıvam alana kadar karıştırıyorum.
Videodaki hamurun kıvamına dikkat edin lütfen. O yüzden birazcık daha un eklemesi yapabilirsiniz. İşte bu şekilde olacak. Ve şimdi bir yemek kaşığı da su ekledim. Suyu da güzelce çırpıyorum. Bu kadar yeterli. Kaşıkla kenarlarını topladım. Ve sizlere kıvamını daha yakından gösteriyorum. Tavayı ocağa aldım. Böyle 3-4 damla kadar sıvı yağ döktüm. Sıvı yağını bir peçeteyle tavanın her yerine yedireceğim ve bu şekilde sadece ilk defa yağlıyorum. Daha sonra kesinlikle yağlama yapmıyorum. Tava iyice ısındıktan sonra ocağın altını kısın ve pankeklerinizi 1,5 yemek kaşığı kadar dökerek pişirmeye başlayın. Ben 1,5 yemek kaşığı döktüğüm zaman o büyüklük tam normal geliyor bana. Ama sizler pankekinizin büyüklüğünüzü kendiniz ayarlayın. Bu tarifi mutlaka deneyin ve lezzetine bakın. İnanılmaz derecede lezzetli. Kesinlikle abartmıyorum. Pankeklerinizin üzeri bu şekilde patlak patlak olduğu zaman pankeki çevirebilirsiniz. Gayet güzel olmuş demektir. Pankeklerimi çeviriyorum. Sizler de yaptığınız resimleri çekerseniz alt köşede çıkacak olan Instagram adresime resimleri gönderebilirsiniz. Çevirdikten sonra da kontrol ediyorum. Bu şekilde pişince tabağıma alıyorum.
Belki.
Videoda Türkan Lina'nın da sabırsızlıkla pankeki beklediği sesleri duyuyorsunuz. Gerçekten bir pankek canavarı.
Ne bakacağım?
Tekrar ikinci kez de yine nasıl pişirdiğimi gösteriyorum. Her iki tarafı da güzelce pişti. Bütün pankeklerimi pişirdim. Bu arada en az 5-6 tanesini de Türkan Lina götürdü. Ve sizlere daha yakından gösteriyorum. Pamuk gibi rengiyle gerçekten her şeyiyle mükemmel görünüyor. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz lütfen bana yazın. Ve tekrar hatırlatıyorum, Instagram'dan da resimlerinizi görmek gerçekten beni çok mutlu edecek.
Ve pankeklerimi arasına bu şekilde çikolata sürerek servis etmek istedim. Özellikle Japon pankeki var. Benim kanalımda da yine tarifi var. Dorayaki dedikleri. O da arasına böyle fasulye ezmesi gibi bir şeyler sürüp bu şekilde kenarlarını yapıştırarak servis ediyorlar. Çok güzel bir görüntü oluyor. Zaten pankeklerin de kenarları yapıştırmaya çok müsait olur. Ve kenarını böyle yapıştırıp çok sevimli bir şekilde servis edeceğim. En sevdiğim an geldi. Mükemmel bir final bence. Sizler de bu görüntüyü gördükten sonra bu tarifi hiç tereddüt etmeden denemelisiniz bence. Pamuk gibi harika olmuş. Sizler için tadına da bakacağım. Ve gerçekten mükemmel olmuş. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Evinizden huzur ve bereket eksik olmasın. Afiyetle kalın.